Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere picodi isimli bir cashback geri ödeme programını tanıtacağım. Bu tarz geri ödeme programlarının mantığı şu şekilde işliyor. Siz N11, Trendyol gibi sitelerden alışveriş yaparken bu site aracılığıyla alışveriş yaparsanız size bir miktar geri ödeme sunuyorlar. Mesela ben geçen hafta yaklaşık 5000 TL bir telefon almıştım. Bunun için arkadaşlar bana 300 TL'lik bir geri ödeme sundular. Bu şekilde güzel miktarlarda geri kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bu tarz sistemler genelde aslında Amerika'da çalışıyor. Ben de arkadaşlar geçen senelerde bu tarz programlar aramıştım Türkiye'de. Ancak belirttiğim gibi genelde Amerika'daki alışveriş sitelerinde çalışıyor bunlar. Bu şekilde Türkiye'de de aynı sistemi kurmuşlar. İsterseniz şimdi sitemize geçelim ve kazanmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Oradan kayıt olduğunuzda 20 TL'lik bir bonusla kazanmış olacaksınız. Hemen sitemize geçiş yapıyorum. Belirttiğim gibi kayıt linkini videonun altındaki açıklama kısmına bıraktım. Oradan kayıt işleminizi tamamladıktan sonra Picodi'nin Google Chrome eklentisini arkadaşlar oraya bırakacağım. Chrome eklentisini de buradaki butona tıklayaraktan kurmanız gerekmekte. Picodi Chrome eklentisini de kurduğunuzu farz ederek devam ediyorum. Siteye giriş yapıyorum. Evet, sitemize geldik. Buradan da görebileceğiniz üzere birçok site üzerinde çalışıyor bu cashback programı. Trendyol, Huawei, Mavi, Karaca, Boyner, Koton gibi arkadaşlar birçok sitede çalışmakta. Bunlar dışında N11 ve Gitti Gidiyor gibi sitelerde de çalışıyor. Biraz sonra sizlere nasıl kullanacağınızı adım adım göstereceğim bir tane ürün üzerinden. Yapacağınız ilk alışverişinize özel %20'lik bir geri ödeme yapıyorlar. Daha sonradan bu oran birazcık daha düşüyor. Şuradan bir tane sizlere göstereyim mesela. Buradaki alışveriş sitelerinden Trendyol üzerinden alışveriş yaptığınızı farz edelim. Geldim buraya. Aşağıya doğru indikçe arkadaşlar burada Trendyol üzerinde olan kampanyaları görebilirsiniz. Eğer şurada bir kupon varsa kupon kodunu da kopyalayabilirsiniz. Ancak bizim cashback almak için şuradaki kısmı kullanacağız. Burada belirtildiği gibi 300 TL'ye kadar %15'lik bir geri ödeme yapıyorlar ilk alışverişiniz için. Mesela arkadaşlar 1000 liralık bir alışveriş yaptınız diyelim. Bunun 150 lirasını size geri ödüyorlar. Bu şekilde bir sistem kurmuşlar. Ancak arkadaşlar bu yüksek oranlar ilk 10.000 kişi için geçerli. Böyle bir kampanya var. Buradaki ilk alışverişinizi yaptıktan sonra da arkadaşlar bu oran birazcık daha düşüyor ancak devam ediyor. Buradan da görebileceğiniz üzere ilk alışverişte %15, sonrakilerde ise %10'luk bir geri ödeme sunacaklarını belirtmişler buradan sizlere. %15'lik geri ödeme için maksimum 300 TL'lik bir sınır konulmuş. Ancak ilk alışverişten sonraki alışverişler için %10'luk bir geri ödeme yapıyorlar. Bunun için de bir üst sınır yok. Şuradan bir de isterseniz menülere bakalım arkadaşlar. Buradan hemen siparişlerim kısmına geldiğinizde Alacağınız geri ödeme miktarlarını görebilirsiniz. Ben belirttiğim gibi geçen hafta da bir telefon almıştım. Yaklaşık 5000 TL'ye aldım ancak burada 4461 TL olaraktan görünüyor. Belirttiğim gibi arkadaşlar üst sınır olan 300 TL'lik bir geri ödeme alacağım buradan. Ödemeler yaklaşık 90 gün içerisinde yapılıyor. Buradan görebileceğiniz üzere 81 gün kaldığını belirtmişler bana buraya. 81 gün sonra buradaki bakiye hemen buradaki bakiye kısmına yansıyacak. Ardından ben bunu nakit olaraktan çekebileceğim. 90 günlük süre size birazcık uzun gelebilir. Ancak arkadaşlar şu şekilde bakın, ayda ne kadarlık alışveriş yapıyorsunuz internet üzerinden tüm ev halkı olaraktan bakabilirsiniz buna, sadece sizin için değil. Siz bu şekilde 3 ay alışveriş yaptıktan sonra 3 ayın sonunda size her gün yaptığınız alışveriş tutarında para gelmeye başlayacak buradan. Buradaki kazancı yıllık baza vurduğunuzda da yılda birkaç bin lira çok rahat buradan geri ödeme alabileceksiniz. Bu da arkadaşlar oldukça güzel miktar olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında tekrardan menüye dönelim buradan bir. Etkileşimlerim kısmına geldiğinizde şuradan burada cashback programını kullanmak istediğiniz ürünleri görebiliyorsunuz. Ürünleri tıkladığınızda direkt olarak buradaki sayfaya düşüyor. Birazdan göstereceğim bunu. Para çekmelerim kısmına geldiğinizde de arkadaşlar minimum 40 TL'ye ulaştığında bakiyeniz nakit olaraktan çekebiliyorsunuz. Çekim türleri şu an için direkt banka havalesi ve PayPal olaraktan geçiyor. PayPal Türkiye'de kullanılmadığı için direkt banka havalesiyle hesabınıza çekebilirsiniz buradaki parayı. Son olarak bir tane örnek alışveriş göstermeden önce şuradan bir de sizlere tavsiye programını göstereyim. Referans etkinliğinde arkadaşlar şu şekilde getirdiğiniz her arkadaşınız için hem arkadaşınız hem de siz 20'şer TL kazanıyorsunuz. Şart olarak da şunu gösterebilirim. Atıyorum bir kişiyi getirdiğiniz arkadaşınız 20 TL'lik krediyi direkt olaraktan kazanıyor ve bunu alışverişlerde kullanabiliyor. Onun dışında siz ise getirdiğiniz kişi bir alışveriş yaptıktan sonra 20 TL'lik bir nakit kazanmış oluyorsunuz bu şekilde. Yani iki tarafın da kazanabileceği bir referans sistemi yapmış durumdalar. Şimdi bir tane siteye geçiş yapalım isterseniz. Mesela N11'e giriş yapıyorum. Şimdi alışveriş yapacağım siteyi buraya yazıyorum. N11 yazdığımda direkt olarak çıktı. Buradan tıkladım. Gördüğünüz üzere burada arkadaşlar sayfası çıktı. Hemen şuradan cashback etkinleştire tıkladım. Picodi N11'e yönlendiriyor beni. Şuradan ekranı şu şekilde küçültelim. Herhangi bir ürün, mesela buradan kulaklık satın aldığımızı farz edelim. Geldim. Buradan şu kulaklığı seçtim. Eklenti yüklü olduğunda arkadaşlar sayfada birazcık beklediğinizde eğer Picodi'nin bu siteyle anlaşması varsa şurada görsel olaraktan çıkacak picodi. Hemen birazcık bekliyoruz. Sayfa tamamen geldikten sonra çıkıyor.
Gördüğünüz üzere burada Picodi'nin amblemi çıkmış durumda. Hemen buraya tıkladığımda Cashback'i etkinleştir diye bir buton var. Önce belirttiğim gibi satın alacağım ürünün sayfasına geliyorum. Bu sayfaya geldikten sonra burada çıkan ambleme tıklıyorum ve Cashback'i etkinleştir butonuna tıklıyorum. Ardından tamam anladıma tıklıyorum. Burada bana direkt sepete ekleyerek satın almamı söylüyor. Tamam anladım dedim. Buradan sepet ekleye tıkladım. Tabii ki öncelikle arkadaşlar ilk başta N11 sitesine kayıt olup giriş yapmanız gerekiyor bu işlemlerden önce. Hemen şuradan sepete giderekten alışveriş işlemimi tamamlıyorum. Bunu yaptıktan sonra direkt olarak zaten picodi hesabıma yansıyor. Şöyle göstereyim. Şuradaki kısma geldiğinizde etkinleştirmelerin bölüme tıkladığınızda kuponu etkinleştirdiğiniz sayfalar burada yansıyor arkadaşlar. Ancak etkinleştirmeyi yaptıktan sonraki yarım saat içerisinde yansıyor. Yani direkt tıkladığınızda yansımıyor. Daha önceden mesela ben buradaki ürünlere de aynı şekilde cashback etkinleştir butonuna tıklamışım. Peki ürünü satın aldıktan ne kadar süre sonra bakiye kısmına yansıyor, hemen ona gelelim. Butona tıkladıktan yarım saat sonra belirttiğim gibi etkinleştirmelerim kısmına yansıyor. Siparişlerim kısmına geldiğinizde de bu şekilde yansıması 24 saat sürüyor. Ben telefonu satın aldıktan sonra 24 saat geçti ve ardından buradaki bakiyeme yansıdı. Yani direkt satın alır almaz yansımıyor hesabınıza. Satın aldıktan 24 saat geçtikten sonra buradaki bakiyenizi de görebilirsiniz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Satın alacağınız ürünün sayfasına geldikten sonra sağ taraftaki butona tıklayarak cashback'i etkinleştir butonuna tıklıyorsunuz. Tamam anladım diyorsunuz. Ardından ürünü sepete ekleyerekten satın alıyorsunuz. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Belirttiğim gibi satın aldıktan sonraki yarım saat içerisinde etkinleştirmelerin kısmına yansıyor ürün. Bir 24 saat sonra da siparişlerin bölümüne bu şekilde düşüyor. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa aşağıdaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.